Herkese selamlar. Üçüncü sezonda göreceğimiz Mitsuri Kanroji karakteri hakkında muhtemelen bilmediğiniz on beş bilgiyi derledim. İyi seyirler. on beş. bir Haziran gününde doğmuştur. bir altmış yedi boyunda, elli altı kilo ve on dokuz yaşındadır. on dört. Mitsuri'nin saç renginin çok fazla sakura mochi yemesinden kaynaklandığı söyleniyor. Bu aslında aşırı spesifik gıda tüketiminden kaynaklanan pigmentasyon nedeniyle gerçek hayatta da mümkündür. on üç. Mitsuri'nin akıl hocası Rengoku'dur ve aşk nefesini alev nefesinden türetmiştir. on iki. Mitsuri'nin çizgili çorapları Obanai'den ona hediyedir. on bir. Mitsuri, Demon Slayer markının kilidini açan tek kadın avcıdır. Hatırlarsanız Tanjiro da ikinci sezonun sonunda Jotaro ile savaşırken Demon Slayer markını açmıştı. on. Mitsuri, Obanai'ye aşık fakat geçmiş tecrübelerinden aldığı travma nedeniyle itiraf edemiyor. Shinobu'dan aşk tavsiyesi istedi fakat ikisinin de aşktan habersiz olması nedeniyle Obanai ile ilişkileri gittikçe tuhaflaştı. dokuz. Mitsuri'nin üniforması bir Kakushi üyesi tarafından yapılmıştır. Aynı üniforma Shinobu'ya da verilmişti fakat o yakmayı tercih etti. sekiz. Mitsuri'nin silahı esnek, kırbaç benzeri formu nedeniyle Urumi olarak bilinen bir Güney Hindistan silahına benziyor ve muhtemelen silahın çıkış noktası buraya dayanıyor. yedi. Mitsuri, krep ve omuraisu gibi batıdan ilham alan yiyecekleri yemeyi çok sever. altı. Mitsuri'nin açıklık seviyesi yüzde doksandır. Yani dövüşürken karşısındakine sadece yüzde onluk bir açık bırakıyor. beş. Evcil hayvanı olarak bir tavşana sahiptir. dört. Mitsuri bal yemek için arı yetiştirmeyi öğrenmiştir. üç. Kılıcını kınına geri koyarken yapısı gereği defalarca katlıyor ve döndürmek zorunda kalıyor. iki. Mitsuri'nin saldırılarından birkaçına çocukken bir kediye sahip olması nedeniyle kedilerin adı verilmiştir. O ve Himejima birlikte kediler hakkında konuşmaktan çok keyif alıyorlar. bir. Tüm hashiralar arasında en büyük iştaha sahip hashira Mitsuri'dir. Video buraya kadardı. Bu tarz videoların diğer karakterlere de gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, takipte kalın ve diğer videolarda görüşmek üzere.